Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün sizler için yapımı yine kolay, yine basit olan bir tarif ile karşınıza geldim. Bu tarifimiz 4 renkli İzmir bombası. Evet, duydunuz, 4 renkli İzmir bombası. Dilerseniz hep beraber malzememize geçelim. Malzememiz çok az. Her evde bulunan malzemeler. Hemen şöyle 2 bardak elenmiş un, şekerli vanilin, 1 su bardağı su, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ ve renklendirmek için şöyle gıda boyam var. Dilerseniz arkadaşlar hep beraber tarifimizin yapımına başlayalım. Şöyle derin bir kap aldım. Hemen ılık suyumu boşaltıyorum. Sonrasında sıvı yağımı, toz şekerimi, sizler toz şeker katmayabilirsiniz ama ben tercih ettim. Karıştırıyorum. Unumu ilave ediyorum. Hemen üzerine şekerli vanilimi karıştırıyorum. Diğer unumu karıştırıyorum. Sonrasında arkadaşlar yarım su bardağı un daha ilave edip güzel bir hamur elde etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzel yoğurduk. Kulak memesine yakın bir hamur elde ettik. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi hamurumu ortadan ikiye bölüyorum. Sonrasında 4 eşit parçaya bölüyorum. Evet. Gördüğünüz üzere hamurlarımızı 4 eşit parçaya böldük. Şimdi bir tane parça alıyorum hemen.
Elimde açıyorum. İçerisine sarı gıda boyam vardı. Şöyle damlatıyorum. Evet, gördüğünüz üzere şöyle yakından göstereyim. Birinci rengimizi verdik. Hemen kenara alıyorum. Öte yandan diğer hamurumu aldım. Ona da arkadaşlar şöyle toz kakao dökeceğim. Hemen onda renk almasını sağlayacağım. Evet, diğer rengimizi de verdik. Şimdi hemen üçüncü rengimizi oluşturuyorum. Kırmızı gıda boyası kullanıyorum. Güzel hamurumun renk almasını sağlıyorum. Evet, gördüğünüz üzere renklerimizi oluşturduk. Sarı, kakaolu, kırmızı ve beyaz olmak üzere 4 renk demiştik. Şöyle yakından da göstereyim. Sizler dilerseniz sade de yapabilirsiniz ama ben böyle renkli yapmak istedim. Şimdi içerisine ben fındık kreması kullanacağım arkadaşlar. Sizler dilerseniz kahvaltılık çikolata da kullanabilirsiniz ama ben farklı olmasını istedim. Hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Şöyle küçük bir beze aldım. Hemen ince olmasına dikkat edelim. Hamurumuz çok güzel olduğu için hemen kendisi açılabiliyor. Şöyle fındık kremamı içine koydum. Hemen elimin içerisinde şöyle bir araya getirerek topluyorum. Gördüğünüz üzere hemen alıyorum. Güzel çevire çevire kapanmasını sağlıyorum. Fazla gelen tarafı alıyorum. Elimi şöyle düzeltiyorum. Şöyle. Hemen diğer sarı renkten biraz alalım.
İçine hemen fındık kremasını kullanıyorum. Aynı işlemi uyguluyorum. Evet, gördüğünüz üzere bütün hamurlarımızı tamamladık. İç dolgu olarak ben fındık kreması kullandım. Sizler dilediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Renklendirme de yapmayabilirsiniz ama ben görsel açıdan daha güzel görünmesini istedim. İnanın bence çok şık oldu. Şimdi 170 derece fırında 20 dakika kadar pişmesini sağlayacağım. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Dilerseniz hep beraber güzel bir sunum kabına alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere İzmir bombalarımız hazır. Güzel de böyle bir sunum yapmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tarifimi eğer ki beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açalım ki diğer tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Videomun altına sizlerden bolca yorumlar bekliyorum. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, kolayca paylaşımlarda kalın.